Şu anda yanında görmüş olduğunuz tahtalarla sokak hayvanlarına yardımcı olmak için kulübe yapacağız. Şu anda kulübeyi bitirdik arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Şöyle içine de bant çektik. Yağmur geçirmemesi için de üstlerine ve içlerine aynı şekilde. Kulübenin sadece boya işlemi kaldı. Onu yaptıktan sonra hayvanların kullanımına sunacağız.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi kulübenin son hali de bu şekilde oldu. Toplamda iki renk kullandık. Yanları ve arkasını bütün her yerini boyadık. Kulübenin son hali de bu şekilde oldu.
Kedi var. Kedi var, kedi var, kedi var.
Beyler gelin şöyle kedi var. Oğlum hayvan kaçırıyorsun.
Lan koy koy manyak.
Burası bence olmaz.
<laughs> Sanki kapıya koymuşlar gibi tutun abi.
Her yerde götürürler.
Kalk modunu açıyor şimdi ya.
Kanka bunu her yerde götürürler.
Arda abi şura nasıl?
Neresi? Rüzgar o.
Orada götürmezler Rüzgar. Ya buraya koyduk ya, şimdi oraya koyunca derler he o oranınmış. Nereden?
Kanka rahat rahat girip çıkarlar da bunlar zaten Mart ayında şey ya.
Ben burada yanlışlıkla bir
Şöyle bir gitse.
Mayıslar bizim.
Mayıslar.
Aşağı doğru inelim. Şey de söyleyeyim, insanlar hep bize bakıyor. Biraz yakınlaştır oğlum, çok uzaktan çekiyor. Ha öyle iyi.
Aynen abi.
Sağ ol abi.
Teşekkürler.
Teşekkürler abi.
Egemen gel buraya.
Yeter
Kanka.
Kardeşim benim. Ve kulübemizi son halde bu şekilde içine mamalarla doldurduk. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an bu videoyu bu kesin normalde çekmeyecektim. 2 gün sonra bu yaptığımız kulübeyi kontrol etmeye geldim. Yani ne olmuş ne bitmiş diye. Şu anda gördüğünüz gibi yani kulübe yerinde yok. Şimdi bunu normalde çekmeyecektim ama birkaç şey söyleyeceğim. Normalde orası çok ortalık bir yer. Yani böyle yapmamamız gerekiyordu ama düşünmedik böyle bir şey olacağını. Yapacak bir şey yok. Umarım ihtiyacı olan birine gitmiştir de işi görülmüştür.